Merhabalar arkadaşlar, yepyeni bir eleme mücadelesiyle karşınızdayım. Bugünkü gelen eleme mücadelesi bu şekilde. Beğeni atıp abone olmayı unutmazsanız beni mutlu etmiş olursunuz diyelim ve videomuza geçiş yapalım arkadaşlar. üç dakikalık bir zaman vermiş. Süre bayağı kısıtlı. Süre bayağı kısıtlı, o yüzden elimizi çabuk tutmamız gerekiyor ve elimizi ayağımızı dolandırmadan. Şuradan bir sinsi gönderip şuradan bir sinsi gönderdim. Hemen şuradan kraliçe yürüyüşüne başladım arkadaşlar. Şimdi şuradan bir balon göndereceğim. Yalnız var ya, sinsiyi göndermemişim, duvar kırıcı göndermişim. <clears throat> Olsun. Şu an bakalım sıkıntı çıkaracak mı? Çıkaracağını pek düşünmüyorum. Zaten kraliçe o tarafa doğru gidiyor. Duvarı oradan açıp da cehennem kulesini indirebiliriz arkadaşlar. Şuradan e, kraliyet ve bir tane infazcı gönderdim. Kraliçe oradan ne olursun gözünü seveyim yukarı git be. Onlar zaten aşağı gidecek. Şurada bir atlama büyüsü kullandım. Atlama büyüsünü orada attık. Evet. Şu an gidişat güzel arkadaşlar. Şuraya bir öfkelendirme kullanacağım. Kraliyetin üzerine basacağım. Şurada bir adet daha infazcı gö- gönderdim. Evet, orada gayet güzel bir verim aldık ya. Orada manyak bir verim aldık ha. Kaledeki süper minyonlar çıkmadı yalnız hala. Şuraya kraliçeye bir öfke daha atacağım. Evet, kral ve kraliyet orada gayet güzel iş yaptılar. Şuraya bir dondurma atacağım. Kralı kaybetmemek adına gıdım canla kaldı. Şurada süper minyonlar çıktı. Bir de dondurma atmam gerekebilir. Boşa attık gibi. Evet, kraliçenin özelliği gitmeden orayı indirebilir miyiz? Sanırım gidecek gibi duruyor. Erken de atmış olsak canımız sağ olsun. Şuradan yavaşça balonlarımı gönderiyorum. Koruyucumu gönderdim. Tazımı da gönderdim. Beklemedeyim. Biraz biraz bekleyelim. Aşağıya bakalım. Aşağıda temizlik askerlerini gönderelim şöyle. Şurada bir öfke kullanmayacağım. Şuraya bir beklemediğim, hala beklemediğim arkadaşlar. Hadi balonlar artık gidin. Zeplin'i şuna göndermem gerekiyor. Balonlar eridi orada yalnız. Çok kötü oldu bu. Koruyucunun özeline bastım. Kraliçe, hadi kraliçe, iki gözümün çiçeğisin kraliçe. Şuraya bir öfkeyi patlatıp ee, kraliçe orayı temizlerse bir ihtimal üçleme şansımız var arkadaşlar. Şuradan balonlarımı yaydım. Temizlik askerlerimi yaydım. Şuradan bir bunu gönderip şuradan da şunu gönderdim. Sinsi goblinleri şu noktadan gönderip orayı temizlemem lazım. Zehirin içine girmemeleri güzel oldu. Şuradan bir büyücü, bir büyücü, bir büyücü de şuradan göndereceğim derken gönderemedim.
Kraliçe tekliyi indirirsen mükemmel olur be. Tekliyi indir be kraliçe be. Aslansın kraliçe, aslansın. Süre yetti sanırım. Evet, süre yetti arkadaşlar. Gayet güzel oldu bu. Üçlemesi süreyle, sadece süreyle sıkıntılı. Yani süreyle sıkıntılı olmadığı durumda gayet de güzel üçlenebiliyor arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Akşamki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın arkadaşlar.